Bu nefis pastamız için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 yumurta sarısını alıp güzelce karıştıralım. Koyulaşana kadar sürekli karıştırıp pişirelim. Üzerine yarım çay bardağı damla çikolata ekleyelim. En küçük yuvarlak borcama bir sıra bebe bisküvisini dizelim. Bisküvilerin üzerine yarım çay bardağı soğuk süt döküp ıslatalım. Sonrasında pudingin yarısını bisküvilerin üzerine boşaltalım ve bir sıra daha bebe bisküvisi dizelim. Bisküvileri tekrar ıslatmak için yarım çay bardağı yine soğuk süt dökelim. Kalan pudingimizi bisküvilerin üzerine boşaltıp üzerine güzelce düzelttikten sonra buzdolabına kaldıralım. En az 3-4 saat buzdolabında dinlensin. Sonrasında çıkarıp üzerine dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Tarifin tüm detaylarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.